Selam YouTube, ne yapıyorsunuz evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Minecraft'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz artık. Arkadaşlar en son ölmüştüm.
dört.
dört galiba. Aynen, yok. beş beş.
dört oğlum. dört değil.
beş.
Nasıl? Nasıl beş?
Az önce dörtü çektik. Arkadaşlar e, ben öldüm falan, beş tane iskelet beni, bana bayağı kişi daldı. Ben zor da olsa öldürdüm hepsini. Gittim eşyalarımı aldım. İki tane lan yayım. İki tane yay bulmuştum ben. Kanka yay ya. Yay çok önemliydi.
E yaparız oğlum.
Bak şurada da bir tane elmas görmüştüm. Ha yine dalıyorlar kanka, bu ne ya? Bak gel.
Vallahi on iki tane obsidiyen topladım ben.
Ya gel içinden geçeceğim ya. Ben bir tane kendime yay yapmak istiyorum. Ne yapamayacağım ya. İp. İple mi yapılıyordu yay?
Evet.
Evde var ip. Varsa. Şuradaydı galiba elmas. Oha oğlum. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Arkadaşlar. Aa, lav havuzu. Lav havuzu, şaka yapıyorsun hadi.
E, kaç elmas gerekiyordu şey işte kaç obsidiyen gerekiyordu? on on obsidiyen gerekiyordu şey için.
Portal için. Ee, kaç tane?
Sam kanka üç tane de şey için, büyü masası için.
Bir, iki. Hayır, dört, dört tane. Dört tane de büyü masası için.
dört tane, evet dört tane.
Tamam, ops.
Kanka bende on beş tane var. Tamam yirmi tane toplayayım da ne olur ne olmaz.
Tamam sen yap kanka, ben de o sıra artık buraya iniyorum. Bu bölüm eve çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün ev, bugün okula geç kalacağız. Evet, buradan da bir şey çıkmazsa eve gidiyoruz. Evet, hiçbir şey çıkmadı derken elmas. Son anda kahraman kurtarıcı o mu? Eğer altlardan da başka bir şey çıkmazsa gidiyoruz. Evet, çıkmadı. Hadi gidiyorum. Ben eve doğru çıkıyorum kanka. Sen gelirsin o zaman değil mi?
Tamam.
Az önce var ya minik bir kalp krizi geçirdim ama olsun değil mi? Kanka bak ben her zaman yanımı kazıyorum biliyor musun? Yanımı kazıyorum, hatta boşluk yapıyorum. Kanka şey e, su falan çıkarsa boğulmayayım diye.
Şu anda tam yirmi tane obsidiyenim var, geliyorum.
Hmm, benim eve çıkmam lazım. Eve çıkmam lazım benim. Ben
Oğlum şu an benim envanterim full dolu. Ben üste doğru çıkıyorum.
ben de üste doğru çıkıyorum.
Kanka bak elmas kazmada en sev bak elmas eşyalarda en sevdiğim şey ne biliyor musun kanka?
Ne?
Şey şey çok az sürede tükeniyor. Çok az sürede tükeniyor.
Oğlum netherite'lere bir daha fazla da tükeniyor.
Yani kanka full kazıyorsun. Mesela kanka demir de hemen bitiyor kanka. Elmas aldın mı kanka çok ıı, şey zor bitiyor.
Ben iki dakika perdelerimi kapatıp geliyorum arkadaşlar.
Oğlum daha sabah niye perdeleri kapatıyorsun? Aydınlık işte oğlum, saat kaç? Altı buçuk. Yani altı otuz bir de neyse.
Su da içtim biraz ama. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok sağ olun.
Oğlum bak beş saattir maden kazıyorum, sadece iki tane açlığım bitti.
Aha ben bir yere çıktım ama nereye çıktım bilmiyorum. Yine bir madene çıktım. Çıktığım yere ya oğlum. Aynı yere çıktım biliyor musun? Ben de geliyorum kanka artık. Ee, bakalım. Oğlum eskiden sadece e, taşla vardı. Yani bu kayrak taşı falan yoktu. Yani es elmasın eski halini özledim. Sadece elması böyle artık kayrak taşını kayrak taşını bulabiliyorsun fark ettiysen. Ve kayrak taşını elmas bulabiliyorum. Ben hiç normal taşta elmas bulamıyorum. Alo Alp, yaşıyor mu?
Alo.
Yaşıyorum. Yaşıyorum.
Ne dediğimi duydun mu? Ben bakayım kaçıncı katmandayım?
Ne?
Ben otuz üçüncü katmandayım ben. Dağdan çıkıyorum herhalde.
Ben şu an çıkıyorum. Ben şu an kırk ikinci katmandayım.
kırk ikide misin? Kaçtasın şu an?
Ben şu an e, kırk altıdayım. Kömür kazıyorum. Kömür çıktı.
kırk altıdasın, o kadar ilerledin mi? Lan senin ad, ad gözüktü sanki ama.
İlerledim işte, dümdüz kazıyorum. Ma, e, yok oğlum, senin adın gözükmüyorsa benim adım nasıl gözüksün? Lan. What?
Ben şu an kanka bir yetmişinci katmana geldim ben neredeyse ama.
yetmişinci katmanda ne yapıyorsun oğlum?
altmış beşteyim kanka. Harbi yetmişteyim oğlum ben şu an. Dağdan çıkıyorum herhalde. Kanka yetmiş beşteyim. <laughs> Tamam çıkıyorum.
Oğlum ben neredeyim ya? elli yediye geldim, hala bir yer çıkmıyor.
Kanka ben seksendeyim. seksendeyim ancak çıktım. Ta seksen ikide çıktım. Neredeyim?
Ha, ben de sonunda çıktım ya. Oh be.
Ben ne olduğumu, nerede olduğumu bilmiyorum ki.
Bura nere? Ben de bilmiyorum. Aa, köpek var. İskeletim işte, kemiğim yok. Ama iskelet var burada, bekle. İskelet keseyim. Abi, ya yürü git zombi. Seninle işim yok şu an.
Oğlum nereden? Şimdi şey yapacağız. Evi nereden bulacağız?
Ya buluruz, sıkıntı yok.
Sıkıntı var kanka, evi yok.
E, zombi yürü git ya, ben iskelet istiyorum.
Ya kanka düşsene, bizim köy zannediyorum, başka bir köy buluyorum şimdi.
Oğlum, ha, iskelet burada. İnşallah kemik çıkar vallahi, amin.
Bende on tane kemik var falan.
Aa çıktı, kemik çıktı.
A adını mı oğlum, cidden adını gördüm sanki şu an bak. Aa tamam ben evdeyim. Yaklaştım yani. Aka, ak, ekesi. Akasya ormanı var, yaklaştım demek.
İkisi. Bak iki tane kemiğim var, inşallah olur amin. Ya hayır ya, olmadı.
Bende on tane vardı.
Hadi hadi hadi. İskelet iskelet sabah oluyor. Aa bir tane iki tane daha buldum. İki tane köpek var bekle. Benim verdiğim köpeği bulmam lazım. Burada. Oldu ye. Yes ve dört tane oldu.
Oğlum ben nereden bulacağım bu yeri ya?
Gel kuşu kuşu gel. Gel babana gel.
Ben ben inek öldürüyorum kanka sadece. Ben de inek
Bak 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 örümcek vuruyor bak. Öldür. Ne? Örümcek köpeğime vuruyor. Oğlum örümceğime vuracağımı yanlışlıkla köpeğime vurdum.
<laughs> örümceğime vuracağım yanlışlıkla köpeğimi vurdum.
E, ben bifteğim yok. Nasıl vereceğim buna? Çiğ koyun eti yer mi? Çiğ koyun eti.
Pişmiş yer. Koyun eti yer ama çiğ.
Yedi yedi. Yedi çiğ yedi. Domuz eti de yedi çiğ. Tamam. Canı fullendi.
Ben az önce Nugget'a ben bir şey batırıyorum demiştim ama. Ha?
Ben değil kanka. Ben değil.
Yok bir şeye bir şey batırıyorum dedin ama sen de kanka.
Kanka ben yapmıyordum onu kanka.
Sen ne?
Deniz ne yapıyor biliyor musun? Nugget'ı geliyor çorbaya batırıyor ya.
Senin yaptığın neydi?
Nugget arası kanka nugget'la makarna. Çok iyi bu arada.
Harbi gider bu arada.
Kanka mükemmel tadı ya. Ben şu an koyun kesiyorum. Aa köpek koyunu yiyor değil mi? Tamam kanka sen ye, ye onları.
Etini ona vereceğim.
Öldür bana da bana da ye.
Kanka ben hala yürüyorum da.
Oğlum la köpek koyunu yemiyor. Oğlum tek koyun yemeyen köpek benim köpeğim mi?
Evcilleştirdikten sonra yemiyor. Ya oğlum ben koordinatları biliyordum ama unuttum kanka ya. Neydi koordinatlar? Ah!
Neydi koordinatlar çaresizlik.
Ben ne buldum, ben ne buldum, ben ne buldum, ben ne buldum? Ana ananın ki kanka. Ha, ordu buldum.
Kanka ben at buldum şimdi at keseceğim. Ondan deri alacağım.
Kanka ben e, atı atı bırak lan. Atı ben evcilleştiririm ben.
Kanka dört tane at var dördünü de öldürüyorum.
Gel gelin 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 canım arkadaşlarım. Gel geri aşağı düşecek geri zekalı. Sen,
Kanka dört tane kestiğim at da aynı sürü ya.
sen ölümün kuyusundasın. Gel buraya buraya gel.
Sekiz tane derim oldu.
Yeah, evcilleştir gel.
Ya bak abine bak nasıl M L G yapıyor bak koyarım buraya bak. Şimdi M L G yapamazsam
Sen de gel hadi sen de benimle ol.
abi bak abim nasıl M L G yaptı bak onu videoya koyacağım ben. Çok iyi M L G gerçekten. Yani
Gelin köpeklerim hadi.
yani çok yüksekten bir M L G yaptım kesinlikle.
üç dört tane köpeğim oldu, gidiyoruz.
Oğlum köpeğim nerede? Ha burada.
Kanka benim biraz fazla köpeğim işte kemiğim vardı. Ee, üç dört tane yok üç tane dört tane mi artık köpeğim var.
Aynen kanka biraz üç tane dört tane.
Bak saldır aslanım. Atıl kurt. Atıl mı kurtlar?
Bak şimdi bak Bedwars'taki gibi çapraz hızlı yol yapacağım bak izle.
Oğlum.
Bekle.
Of. Köyün yolu nereydi? Nereydi? Aa bak köpek. Bunlar lazım olur.
Sen bana sen köyde misin şu an?
Hayır.
Ben şu an rastgele geziyorum ya.
Tavuk çıktı. Bir tane at bulabilirsem güzel olur ama.
Ay şey buldum şu şey var ya şu dışında kabuğu olan neydi adı? Ar armadi argadillo mu ne?
Onları öldür oğlum, onları öldür.
Tam kabuk çıkıyor biliyorum.
At a
Hatta köpe köpeğine yapabiliyorsun. Köpeğine takabiliyorsun.
at zırhı at. At zırhı, köpek zırhı.
Kanka kanka at zırh değil köpek kö köpek zırhı.
Oğlum.
Bak şu köpek zırhı yapabiliyorum.
Ya, pff, köyü bulamadık ki kanka.
Yerde boş yere X P buldum.
Aa bir yer ya kanka, sürekli masaüstü.
Kanka köyü bulmadım.
Yeni köy buldun.
Hayır köyü bulmadım.
Ne yaptın o zaman?
İşte köyü bulmadım Allah Allah.
<laughs>
Yani çok önemli bir şey olduğu için köyü bulmamak. Aa köyü buldum köyü buldum.
Arkadaşlar bir video.
Ama bizim köy mü bilmiyorum. Bakayım. Herhalde bizim köy. Denize karşı.
Bizim ne zaman denize karşı bir köyümüz oldu lan?
Yok bizim köyümüz değil.
Daha iyi o zaman.
Yok lan bizim yok, dur bir dakika yok. E- evet lan bizim köy. Bizim köy bizim köy.
Koordinat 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 koordinat.
Lan dur bir dakika. Ee, bizim bizim lan e.
Ya kanka. E,
Bekle oğlum. Yok yok bizim köy değil. Ama kanka bizim köyün ay yok lan bizim köymüş. Ben mal mıyım oğlum?
kanka burada kayrak taşlarından, bir dakika, burada kayrata kayran kayrak taşlarından, kırık kayrak taşlarından yapılmış bir tane yol var.
Kanka atıyorum koordinat. Atıyorum koordinat.
Çaprazlama. Sen buradan ilerlemişsindir herhalde, değil mi?
üç yüz
Kayrak taşlarından yapılmış çap bir yol var.
üç yüz doksan altı altmış iki. Chat'e yazdım koordinatımı.
Kanka ben çok yakınmışım biliyor musun? Oğlum senin şu çapraz yaptığın kayrak taşlarından çapraz yaptığın yolda yolu gördüm az önce.
Gel kanka. Kanka senin şu an elmas setin var mı?
Kanka benim setim var mı asıl?
Setin yok mu?
Gelince görürüz.
Kanka e- e- elmas pantolon ve ayakkabı mı var?
Evet.
Göğüslükle şapkan var mı Elmas?
Bir dakika oğlum, attığın koordinatı üç yüz doksan altıya.
Kanka göğüslükle şapkan var mı Elmas?
Göğüslükte şapkam var mı? Göğüslükte şapkam yok.
Tamam ben sana yapıyor ya- yaptım bile.
Kanka bizim evin oralarda şey var mı ya? Ee, adını unuttum. Bir dakika neydi? At at. Aynen bizim
Aa ş- kanka şeker kamışı ya- yapacağım bekle. Şeker kamışı bulmam lazım. Şey şey aa burada burada tamam tamam buldum.
arkada var. Bizim evde var. Kanka sen dediğini anladın mı?
Şeker kamışı farmı mı yapıyorsun sen?
Böyle şeker kamışları büyütüyormuş oğlum ya. Ne gerek var?
Ha tamam.
Gelin bakayım köpekler. At bulmam lazım. Gel. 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 Yeter gel. Gel. Siz de gelseniz oğlum. Gel. Şerefsiz oğlum. Kanka.
Tamam kanka ben yapıyorum şeyi. Ee,
Aman oğlum. Kanka e, evin üst katına, hatta evin üst katına başka bir eve. Ben hatta şu an belirledim başka. Gel gel. Bak şuraya kuracağız ha.
gel kanka dur dur gel gel gel. Bir.
Şu evi bak, şu eve kuracağız haberin olsun.
Oğlum bu ne? Ha, tamam gel bir gel bir gel.
Senin mi?
Tamam al şunları al. O evet o benim. Yok değil değil. Benimki nerede lan? Al kanka. Bekle bekle sana elmas balta kazman var mı?
Var.
Tamam. Ha benim köpeğim nerede? He burada. Tamam bu benim. Değil mi? Evet.
Evet benimkiler şey kanka, Akasya biyomundan geldi. At var mı? Bak bana at lazım. Güzel kanka.
Yok.
Eğer kalbi daha fazla olan.
Kanka büyü masasını nereye koyayım? Büyü masasını nereye koyayım?
Gel gel, neredesin sen?
Bekle yapayım da ilk bir. Şöyle. Kağıtla mı yapılıyordu? He kitapla tamam. Şöyle. Tamam altı tane kitap yaptım şimdi. Yapıyorum hemen. Büyü. Tamam yaptım büyü masasını kanka. Be yedekten beş tane kitabımız da var. Gel.
Kanka daha çok kitap.
Benim köpeğim nerede oğlum? Ha burada. Gel kanka otur sen. Hayır gel gel evin içine. Ya şu büyü masası evine sokacağım ben bu köpeği.
Hayır hayır oğlum gel bak kanka, tam şuraya koruyacak koyacaksın.
Hayır.
Şuraya.
Buraya mı? Tamam kanka etrafına kitaplık dizelim.
Ha, tamam bak.
Ama şimdi değil.
Tamam dur ben o
Şimdi değil. Çünkü kanka şey yapacağız ya. E, hani kitaplarla büyü basacağız ya kitaplara.
kanka kitaplara büyü basmayacağız işte.
Niye oğlum?
Kanka o zaman daha çok dengesiz büyüler geliyor. Bize dengeli büyüler lazım. Bunlara göre dengesiz büyüler geliyor.
E, tamam kitaplara sonra basarız. Kitaplar da önemli de kanka neyse sonra basarız.
Onlar dengesiz geliyor kanka.
Kanka dengesiz değil kanka çok iyi bence.
Ben şunları eve sokacağım da eve girmiyor ki.
Kitaplık nasıl yapılıyordu bekle.
Kanka bana kitap kitabın varsa versene.
Yo, kitaplık yapacağım.
E, tamam ben de
E tamam yaptım ben. Bir tane kitaplık yapabildim ama.
yapacağım. <clears throat> Odunun varsa versene. Odunun varsa ver kanka.
Bekle almıyorum. Ha git kas Allah Allah.
La ver de kitaplık yapacağım. Bir sürü kitabım var. yirmi dört tane kitabım var, ver.
Bekle.
Ver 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 ver.
Ha tamam geliyor.
Ver.
Sen kitapları ver.
Ver sen ver.
Sen ver.
Ver.
Oğlum benim köpeğim niye gelmiyor?
Ya ben odun toplayamaz mıyım?
Gel gel şuraya. Köpek.
Efendim? Lan.
Sen köpek misin oğlum?
Impostor. Şaka lan şaka. Köpek değilim. Köpek olanlar düşünsün onu.
Tatlı köpek.
Puh.
Tamam bak tam dibine koyma. Şu bir, bir yanına koy. Tam dibine koyma şeyleri, kitapları.
Ya biliyoruz be oğlum. Bana bak kardeşim çık ya, köpeğini çek şuradan, asabımı bozmasın köpeğin. Köpeğini çeksene oğlum.
Gel oğlum gel.
O köpeğine vuracağım. Bak vurayım hemen.
Oğlum ne vuruyorsun? Bak, oğlum bak rahat dur.
Tamam. O, oturt şimdi. Oturt şimdi. O, o köpeğini oturt bak. Bak oturt o köpeğini.
Sen de rahat dur o zaman. Ne vuruyorsun oğlum köpeğe?
Oradan <laughs> çekilsin.
La oğlum
Yani sen benim köpek de oradan çekilsin.
ye ye oğlum.
Gel bakayım sen şuraya.
Bekle kanka ben bir şu yemekleri pişireyim. Bekle ya du- duman fırını burada. Koy abi koy.
Bizi bir yatalım mı bence?
Yaptım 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 yap. Oğlum benim köpek ne?
Kan.
Oğlum benim köpeğim oturmuyor muydu? Nasıl buraya geldi? Neyse yat yat aşağı.
Ee, bir dakika kanka.
Kanka yat işte aşağıya.
Bir şey yapıyorum. Bir dakika kanka.
Oo güzel. Kanka ama şimdi kitap yapınca daha fazla büyü basabiliyorsun.
Sen bana da versene bir şey.
Kanka ser, servet basacağım ya. Servet şey değil mi? Daha fazla şey veriyor maden.
Ee, servet evet daha fazla malzeme veriyor.
Tamam bastım. Kılıç yapacağım çünkü kılıç önemli. Yani büyü basacaksan abi kılıç önemli ama büyü basmayacaksan kılı- kılıç gram önemli değil.
Ya tamam gel bir yatalım uyuyalım da bir checkpoint'imizi de alalım.
Büyü basmayacaksın.
Gel hadi koş.
Dur. Dur ben aldım checkpoint'imi bekle.
Kanka.
Keskinlik iki. Bekle ben kitaplara da büyü basacağım.
Ya oğlum.
Keskinlik.
Benim bizim lapisimiz mi yok kanka?
Keskinlik.
Dur ya. Benim de lapis var dur.
Kanka benim beş bin tane lapisim var.
Dur ben de bir şeyler basayım ya.
Keskinlik verir. Abi at, alevden çehre lazım bana ya.
Ya of on altı.
Daha ama da, daha fazla kitaplık gerekiyor onun için.
Kanka verimlilik üç buldum.
Örs ya,
Verimlilik üç buldum.
bende verimli kişi ve kırılmaz kişi var.
Kanka verimlilik üç buldum.
Baltamda.
on altı seviye olmam lazım.
Ya tamam kanka abartma ya.
Kanka verimlilik üç ne kadar nadir, haberin var mı?
Ya başım nadir.
Nadir kanka. Büyü masasından nadir.
Kanka bir sürü kanka bir sürü kitap, kitaplık koyarsan kanka tek de yaparsın.
Tek de yapamazsın işte. Sen yürü git. Ben seni istemiyorum.
Bir sürü kitaplık yapsan kanka yaparsın bu arada.
Bu olabilir belki.
Ben de şu an baltamda verimli iki ve kırılmaz iki var. Ee, elmas kılıcımda e, keskinlik iki var. Elmas kazmamda servet bir verimli iki var.
Ben yatıyorum. Ya dur. Yatma. Bir dakika. Bir, biraz level kasacağım. Seni sevdim çocuk adam.
Keskinlik bir patlama. Aa ben zırhıma basmadım ya. Ben ne diyorum ne unuttum ya. Abi ne var koruma iki uzun. Bak kanka. Kaskı kanka net uzun menzili koruma basacaksın kanka. Kas, kaskı net uzun menzili basacaksın. Tabi orada her şeyi koruma dört basınca öyle olmuyor kanka. Her şeyi farklı şey var. Mesela kanka göğüste ateş ateş koruması basacaksın. Ama şu an ateş koruması olmadığı için göğsüme basmayacağım.
Lan oğlum burada bir tane at vardı iki kalpli. Ne oldu ona?
Yok kanka göğüslüğe patlama basacaksın. Yok lan göğüslüğe patlama ve alev basacaksın. Onlar da basılmıyor ki.
Biraz level kasacağım.
Kırılmaz iki. Oğlum verme bana bunları ya.
Elmas çizme. Tüy düşü. Oo! Tüy düşüşü üç çıktı.
Of.
Kanka ama seviyem yetmiyor. on üç seviyem var, on altı seviye lazım. Kanka tüy düşüşü üç çıktı. Şansa bak.
Kanka ben videoyu kapatayım o zaman. Bayağı da uzun oldu. Biz video dışı hallederiz. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Videoyu kanala, videoya abone olmayı, kanala.
Abone olmayı Abone olmayı unutma.